Herkese merhaba. Bugün çilekli pirinç muhallebi yapacağız. İlk olarak çileklerimizi doğruyoruz. Doğranan çileklerimizin üzerini geçmeyecek şekilde su ile dolduruyoruz. Sonrasında 3 çorba kaşığı şeker ilave ediyoruz ve hafifçe karıştırıyoruz. Bu şekilde yarım saat kadar beklemesi gerekir. Muhallebi aşaması için tenceremize 1 su bardağı yıkanmış pirince 4 su bardağı su koyup karıştırıyoruz. Haşlanan pirinçlerimizi blenderdan geçiriyoruz. 1 litre süt ilave edip blender ile karıştırmaya devam ediyoruz. Sonrasında 2 tatlı kaşığı nişasta, 2 su bardağı şeker, 1 çorba kaşığı tereyağı ilave edilir, kaynayıncaya kadar karıştırılır. Kaynadıktan sonra kıvam alan muhallebimize ocaktan almadan önce 2 çorba kaşığı Hindistan cevizi, 1 paket vanilya, 1 paket krema koyulur, karıştırılır ve ocaktan alınır. Çilek jölesi için ısladığımız çileğin suyunu tencereye alıyoruz. 2 çorba kaşığı nişasta katıyoruz. Ocağımızın altını açıp koyulaşıncaya kadar karıştırıyoruz. Koyulaşınca ocağımızın altını kapatıp çileklerimizi de ilave ediyoruz. Çilek soslu pirinç muhallebimiz hazırdır. Afiyet olsun.